Selam arkadaşlar, hepiniz Geblo diyemeyeceğim. Hain Domdom <laughs> Ayşe kanalına hoş geldiniz diyorum reis o zaman.
De aşkım da yakında kanalın ismini değiştirirsin sen ha.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
<laughs> Bu sana çok yakıştı. O zaman yorumları şimdiden hain domdomla doldurdunuz. Bu isim tam senlik hayatım. Arkadaşlar hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün reisime, hain domdomcuğuma çok güzel görevlerle geldim. Tabii kabul edersen.
Ederim aşkım. İçerik çıksın maksat ama Geblo mahvolsun. Geblo yorulsun değil mi?
Yalnız bir şey söylüyorum. Yoruldum biliyor musun?
Yok yok, hain domdoma hiçbir şey olmaz.
Sen de parayı verme.
Taş gibisin hayatım.
Şimdi diyecek ki arkadaşlar sana bir görev vereceğim. Bunu yaparsan sana yüz T L vereceğim. Bunu yaparsan iki yüz T L vereceğim. Bir geçen üç yüz T L attı Allah'tan ama bunu nasıl attı bilmiyorum.
Ne?
Kafasına taş mı düştü?
Ne istiyorsun hayatım?
Para istiyorum.
<laughs> Bu kadar içte.
Çeyizleri bitti arkadaşlar.
<laughs>
Bu saatten sonra Ayşe Yengenizin cebine giren bütün para bitmedi mi çeyizlerin?
Bitti mi?
Ne kaldı?
Çeyizim bit-, bitti mi?
Bitti aşkım. Bundan sonra giren paralar senin harçlığın oluyor yani.
Bitti mi? Arkadaşlar çeyizim daha yüzde yetmiş beş, yirmi beşlik kalan kısmı da çok ufak bir şey zannediyorsun herhalde reisim sen.
Hadi aşkım hadi bana görevi söyle tamam.
Bitmedi. Ayrıca benim çeyizim bitse ben altın, altın biriktireceğim bize. Neyse, o yüzden para önemli bir şey. <laughs>
Biz bir günde mi para sevdalısı olduk?
Hayatım sana gönderebileceğim miktar maksimum yüz T L.
Ya yüz T L için bu videoyu ben kapatayım durdururum abicim. Ben yüz T L için nefesimi yormama gerek yok ya.
Tamam, kaç, kaç istiyorsun?
En az beş yüz.
Kaç istiyorsun?
beş yüzden aşağı var, anahtar açılmaz. Kilit açılmaz.
<laughs> Yavrum sanki ben her, biz her videodan beş yüz kazanıyormuş gibi konuşuyoruz.
Ya kazanmıyoruz ya reis. Senin baban sana harçlık veriyor. Kardeşim veriyor. Anam veriyor.
Yo vermiyor. Yo vermiyor.
Efendime söyleyeyim YouTube'dan kazanıyorsun. Daha ne olacak?
Yo vermiyor. Vermiyor.
Vallahi gülüm ben sana diyeceğimi dedim.
Ha-
beş yüzden aşağı ben bu içeriği çekmem.
Hayatım klasik maçta sana görev vereceğim. Görev başına yüz T L. beş görev yap, beş yüz T L'ye kap.
beş görev yap beş yüz T L'ye kap. İkna oldun sonunda.
Ama bu görevler ne bilmiyorsun.
Ben şimdi sana ekran mı vereceğim?
Evet, ekran vereceksin. Ben çıkıyorum.
Çık reis.
Sen giriyorsun. Sen bensiz klasik maçta hiçbir şey yapamazsın.
Sen bensiz beş para etmezsin ha.
Bunu da biliyorsun değil mi?
Vermezsen eğer o beş yüz T L reis, zalim Hikmet amca da seni bana vermesin. Yok öyle demeyeyim lan. Ne diyeyim?
Ben ne?
Büyük bir şey söyleyeyim ki versin yani o beş yüz T L, anladınız mı? Aşkım tamam.
Neyse, kafana güneş mi geçti?
Şey diyeyim o zaman, beş yüz T L'yi vermezsen ömrünün sonuna kadar salataya.
Ne alaka şimdi salatayı?
Hayır tavuk, et, anladın mı? Pilav, cacık, onları yeme, anladın mı?
Yavrum hayatım çok saçma bir neden. Neyse videomuza geçelim. Sen başla. Tamam mı? Vereceğiz dediysek vereceğiz. Söz ağızdan bir kere çıkar.
Tamam arkadaşlar, otomatik geçmeyi de kapatıyorum.
Uzatmaya gerek yok.
Klasik maçı başlatıyorum. Oyun içinde mi söyleyeceksin görevlerini?
Oyun içinde aklıma geldikçe söyleyeceğim. Bir şey planlamadım.
Kankiler sizler de bir like atıp kanala abone olup bildirimleri açın. O beş yüz T L indiriyoruz. Rahat olun.
Harita nereden geçiyor? En kalabalık dinozor değil mi?
Evet burası.
Dinozorun tepesine atlayıp alan kapanana kadar dinozorun tepesinde silahsız bir şekilde hayatta kalmaya çalışacaksın. Yukarıdan inenler olur. Onlara da sadece palayla dalabilirsin. Başka hiçbir şey yapamaz. Silah yok.
Aşkım dalga mı geçiyorsun? Ben ne yapacağım onun tepesinde alan kapanana kadar?
Tepesine atlayacaksın. Milletin çatışmasını izleyeceksin.
Yorumlayacaksın, spikerlik yapacaksın. Bu kadar.
Peki, peki yaparız. Sıkıntı yok.
Tepesine atlayamazsan para yanar, dört yüz kalır.
Basit bir görev arkadaşlar. En azından aşağı inip beş altı kill al deseydi belki ölecektik. Oğlum tutturabilecek miyiz lan bunun kafasını?
İşte tutturamazsan zaten yüz T L'yi kaybettin. O da bir şey.
Sen ciddi misin?
Evet. Direkt kafasına düşmen lazım.
Hayır. Oy tamam düştük.
Tamam. Yat oraya burnuna doğru. Buraya yatıyorsun.
Bak arkadaşlar buradan sağa çıkacak kişi şu kırmızılı olacak büyük ihtimal.
Yat. Yat yat yat.
Aşkım dur da bir yorumlayalım ya. Bak tiplere bak.
Bak ölürsen ben karışmam.
Ya beni kim görecek de vuracak reis? Aa.
Tam ucunda duracaksın. Tam ucunda. Tam ucunda dur.
Yeni inenler var. Sizce bu fight'ı kim kazanır? Bu kaçtı. Kırmızılı da öyle sabit duruyor. Sık lan şuna. Bunlar takım arkadaşım lan acaba? Bu da silah arıyor garibim. Bu ne yapıyor? Oh oh oh.
Yukarıda zıpla, kendini göster.
Lan niye zaten bir gösterme diyorsun bir göster diyorsun ya.
E şimdi de göster diyorum. Bu kadar kolay.
Oy! Oy!
<laughs> Tamam.
Hangi eşşoğlu eşek havaya bakmayı akıl etti?
Tamam. Şimdi istediğin kadar saklanabilirsin. Çünkü adamlar senin burada olduğunu biliyorlar abi. İstediğin kadar ne yapıyorsan yap.
Abi şunu kuramıyor muyuz? Abi bu kalsın da burada bari.
Aa, onu da kur. Adamlar iyice burada olduğunu anlasın. Çok güzel.
Hayır bunu kuruyorum ki tepeme inecekler var da korkusun inmesin.
Bak o kılıcı kaybetme. O kılıcı atayım falan deme kimseye. O sana lazım olacak ilerleyen zamanlarda. Tamam şu e, kurduğun şeyin yanından doğru burnuna git dinozorun. Düşmeden. Aferin. Git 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 git. En ucu, en uca, en uca.
Ölürüm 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 ölürüm.
Ölmez, ölmezsin, ölmezsin. Git git git. Bu kadar korkak mısın ya?
Bu arada yedi kişi kaldı arkadaşlar. Bir kişi kaldı mı ben o parayı alıyorum. Rahat olun.
Hayatım o bir kişi sensin biliyorsun değil mi?
Tamam ben kaldım mı alacağım o parayı işte.
Hayır tamam lan. Hadi bir kişi. Toplamda iki kişi senle birlikte. O kalan kişiye de bir şey yaptıracağım sana. O zaman yüz T L'yi almış olacaksın.
Öyle bir şey yok aşkım, sen bir görevin içinde üç tane görev veriyorsun ya.
İki kişi kalın.
Allah aşkına ya.
Tamam bölgedeki oyuncu dört. Bölgedeki oyuncu dört.
Hayır bir görevin içinde dört, iki, üç görev veremezsin. Vallahi veremezsin.
Hayır o farklı görev işte. Bu yüz T L'yi kazanmış olacaksın. O farklı bir görev olacak.
He o iki yüz senesi tamam.
Evet. O, o kişiye bir şey yaptıracağım teke tek kaldığınızda. Dua et de teke tek kalın. Dört kişi var.
Tamam dört ikisi bot aşkım. Hayır. Hayır.
Aha. Aha.
Hayır.
Aha. <laughs> Silahı alamazsın.
Ben ne yaptım? Headshot attım. Alırım. Sen görev içinde görev veremezsin.
Hiç basamazsın.
Görev içinde görev veremezsin. Hiç kusura bakma aşkım.
Tamam. Silah kullanamazsın ama biliyorsun değil mi?
Ben ben bu canlı adamı <laughs> vurmuşum. Sen bana ne diyorsun?
Oha ya. Şok oldum var ya. O deli de nasıl vuramadı seni?
Aha üç kişi. Büyük ihtimal botu vurduktan sonra teke tek kalacağız ha, haberin olsun.
Hayatım silahı kullanamazsın ama bak. Başta söylemiştim.
Aşkım kullanırım. Ben kullanırım.
Başta söyledim. Silahı buradan inene kadar kullanamazsın. Bak inene kadar kullanamazsın.
Ben şimdi bu adamı alırsam görev başarılı değil mi?
Hayır. Kaç kişi kaldı? üç. iki kalması lazım.
Ha botu vurmadı ama bot ama diğeri.
Bot mu? O zaman aşağı iniyorsun. Bak aşağı inip o adamı bıçakla al iki yüz T L.
Aşkım.
Bu da farklı görev.
Aşkım nasıl alayım? Nasıl alayım? Silahla alayım işte.
Ben bilmem. Bıçakla alırsan yüz T L daha kazanırsın. yüz kazandın. Hayır öyle yok öyle yok öyle.
Hayır, kaybettin, kaybettin.
Hayır ateş ediyorum, biraz canını azaltıyorum.
Kaybettin.
Hayır canını azaltıyorum.
Kaybettin.
Gülüm mü dalacağım.
Kaybettin.
Aşkım dalacağım dalacağım dalacağım. Vallahi dalacağım.
Canına bakıyorum mu? Canını indiriyorum mu?
Tam canını indiriyorum işte.
Tamam, aşağı iniyorsun.
Ama benim de canım az.
Bıçakla alıyorsun.
Kaskım yok. Adaletli değil ki.
Kaskımı geri verir misin?
Bu beni ilgilendirmez. Kask falan bul. Ben bulma dedim mi?
Nerede bu?
İstersen bul falan da al. Ama bıçakla da.
Abi ben nasıl alacağım bıçakla bu adamı gülüm?
Diğerini nasıl aldın?
Ya diğeri yukarıdan atladığı için aldım.
Ben bilmem. Sis falan kullanabilirsin. Flash kullanabilirsin. Bunlara bir şey demiyorum.
Abi kaskım da yok ki. Aha oynuyor ki bana.
Sen mefta oldun. yüz T L kazandın ama yüz T L'yi kaçırıyorsun. Sis at ki seni görmesin. O karambolde vur.
Geliyor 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 geliyor.
Sisle bence. Sis olmazsa vuramazsın. O enerjiyi basacağına sisi çekmen lazımdı mesela.
Bomba çekti herhalde.
Tamam, sisin içinden geri kaç.
Vay anasını satayım, bomba attı ya.
Sisin içine dal, al o adamı.
Zık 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 vurdum bir tane ya. Vallahi bir tane vurdum. Bir tane daha vursan ölüyordu ya.
yüz T L gitti, yüz T L kaybet.
Tamam şu an bakiyem yüz T L değil mi?
Evet. İki sisin olsaydı kazanmış olacak.
Ama aşkım çok saçma görevler veriyorsun. Tamam. Hadi beni bir çatıştır ya.
Bir daha aç haritayı.
Bir çatıştır ya beni.
Bir daha, bir daha. Tamam. Dinozor bölgesine atlayıp altı uğurlu sayım, yedi senin uğurlu sayın. Toplam on üç mü oluyor? Ama sana acımam lazım.
on üç kilo al deme de.
Tamam, altı kil alırsam bir dakika içerisinde.
Bir dakika içerisinde.
Hadi bir buçuk. Tamam, hadi iki dakika içerisinde.
Aşkım belki adam gelmeyecek o kadar.
altı kil. altı kil alırsan üç dakika içerisinde daha da çıkamam.
Oha üç dakika içerisinde ben altı değil on altı kill de alırım. O sıkıntı değil de.
Sekizde kapanır, on sekizde kapanır.
O zaman iki dakika.
O zaman ben aşağıyı temizleyeyim.
Tamam, o zaman iki dakika. O zaman iki dakika.
Yo yo reis, ben aşağıyı temizleyeceğim. Aşağıya kaç kişi gelirse gelsin ben temizleyeceğim. Kabul mü?
Temizleyemezsin ki.
Tamam temizleyemezsem ka- kaçırırım parayı yani. Bari alıyorsa ulan ha şerefimle hakkımla alayım ulan.
Bak bir...
Tamam mı?
Tamam. Aşağıyı temizlersen yüz T L.
Bu arada çok mu artistik konuştum?
Sen seçtin.
Bayağı kişi geliyor.
Çok artistik konuştum. Ben altı demiştim.
altı da olur ya. Sıkıntı yok.
Yok.
Bu gitti. Ver bana kardeşim yelek kas bir şeyler.
Bakayım altıyı yapabilecek miyim işte.
Bunu al. Abi en dandik silahı da verdi ha burada. Arkaya atlayanlar var.
Baygın çekebilirsin.
Biliyorum aşkım, onu da sağa söyleme bana ya. Baba nereye gidiyor? Bu kaçtı. Buraya giden nerede?
İçeri girdi sana.
Lan nasıl ölüyor? Ya oğlum var ya, şanslısınız ya.
<laughs>
Ciddi söylüyorum. Şans operatör şeysiniz ya. Yine kilimi ver kardeşim. Tamam.
Oo, üç kilin oldu bile. Keşke altıyı kabul etseydin ha.
Beni sinirlendirdiğin için ben bu sinire karşılık yaptım böyle bir saçma bir şey.
Bak adamları görüyorsun, ikisi de orada.
Ya gördüm, kiti de basamadım senin yüzünden. Bayıl kardeşlerim bir.
Bence kitini bas.
Basacağım, bekle, mermim yok, lootum yok, hiçbir şeyim yok. Şöyle bir molotof şuraya. Şöyle bir şuraya. Burada mısınız dostum?
İçerideler.
İçerdeyim.
Hayatım tepeden de inecekler biliyorsun değil mi?
Aha beş oldu ya harbiden. Hayır. Allah'ım ne olursun.
Bak var dedim sana.
Ben de biliyordum aşkım olduğunu zaten. Bunu da aldık. Çek şunu abi. Bas. Hayır. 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 Aşkım bana bir şans daha versin. Yukarıda atlayayım.
yüz T L gitti.
Aşkım abi. Ne olursun bir şans daha.
yüz T L.
Reis bir şans daha lan.
Tamam. O zaman bir şansı şöyle söyle.
Buraya atlayayım mı?
Tamam şöyle söylüyorum.
He.
E oradan geçmiyor ki.
Nereye atlayayım söyle. Buraya. Buraya. Eski yerime atlayayım gülüm. Aa uçak buradan geçmiş zaten. Burası kalabalıktı ya.
Tamam sen orada mı öldün?
Tamam burada öldüm. Buraya atlayayım ben.
E tamam.
Burası da kalabalıktır. Uçak oradan geçmiş.
Tamam atla ama sadece sana verilen silah ve mermiyi kullanarak orayı temizlersen bu yüz T L'yi kaçırmadın, aldın sayacağım.
Tamam.
Ama sadece o mermiyle o silahla.
Tamam. Tamam tamam. Evet şimdi kafaya mı atlayayım aşkım aşağı mı atlayayım?
Allah istediğin yere atla. Elindeki silah ve mermi kadar harcayabilirsin. Yerden falan silah mermi almak yok.
O zaman ben yukarıya atlayayım abi. Vurabildiğimi vurayım.
Oy çok iyi dolu.
üç kişi var la. iki kişi her türlü yeter bu mermi. Uzi var ama elimde.
Yapacak bir şey yok. Buraya atlamasaydın o zaman. Yakından geliyor ses.
Şu an bölgede biri var biliyor musun?
Aha kamuflajlı.
Bir Allah. Oğlum bunun lootu fulldür lan. Bunu aldım.
Bak bak nereye? Ulan.
Aşkım temiz. Temiz bak, bölgedeki oyuncu temiz.
Ulan Yusuf.
beşe kadar sayıyorum. beş saniye içinde birisi gelmez. beş, dört, üç, iki, bir.
Kim dedi sana beşi, beşi say diye?
Aha bölgede biri oldu.
beşe kadar say diye kim dedi sana?
Tamam aşkım kazandım ben ha.
Hayır kazanmadın. Bölgede hala oyuncu var.
Aha ölmedi. O başkası vurdu onu. Başkası vurdu lan.
Tam mermini harcama bence. Uzi ile sadece ateş edebilirsin.
Aşkım nasıl? Tamam bölge bir oldu işte. Baygın o da. Bak geldi ölecek şimdi, öldü.
Tam, tam ölsün. Ölmedi.
Öldü.
Tamam. iki yüz.
iki yüz T L. Oh be. <laughs>
Dinozoru, dinozoru al.
Dinozorum oğlum, dinozor yok ki burada.
O zaman o ateş eden adam uzakta mıydı?
Uzaktaydı ha.
O ateş eden adam nerede? Önce onu tespit edip gidip ona zıplıyorsun. Onunla arkadaş olmaya çalışıyorsun. Eğer olursa üç yüz.
Lan oğlum nasıl zıplayacağım? Bak bak bak. Bakmıyor ki daha bana.
Ateş ettin. O seni öldürür.
Oğlum bakmıyor ki. Sıkma lan. Oğlum arkadaş olursam yüz T L mi?
<laughs> Ar- Evet.
Vurma! Oğlum vuruyor ya. Ha zıplıyor lan.
Ha, zıplıyor zıplıyor. Hadi yine iyisin.
Bakayım arkadaş olacak mı? Nasıl sesini biliyorum yanıma gelmeden. Hayır. Arkamdan başkası geldi.
Tam onu öldür.
Bro I love you, I love you. Ya oğlum şimdi diğer arkadaşı da bana sıkacak. Ya dostum ya. Tam bu gitti. Kanki gel kanki buradayım. Nereye bakıyor bu ya?
Nereye bakıyor lan bu deli? Git biraz yaklaş.
Heh, gel. <laughs> Vallahi.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Bro can you hear me? Mik mik. Türk müsün? Kafanı salla. Türk sen kafanı salla. Aa Türkmüş. Gel kanka gel biz takılak gel.
Dur dur ses ver. Bir kere ses ver de.
Kanki bir kere ses versene, bir kere ses ver. Müsait misin? Müsait değil misin?
Tamam dil sen gel.
Tamam, küçük mü acaba büyük mü merak ettim ya yaşı.
Vurma lan vurma, sakın vurma bak ha. La vurma vurma, arkadaşız biz, dostuz.
Tamam. Artı artı üç yüz T L. Oyun sonuna kadar. Yo, bunu, bunu konuşmaya ikna et. dört yüz. Bir kere sesini duymaya ikna edeme, edemezsen dört yüz değil.
Kanki Allah'ını seviyorsan sesini aç.
Bun, bununla takıl.
Bir kere bana de ki selamünaleyküm de bir kere. Kanki oğlum gitme lan. <laughs> Gelin bu manyak ya, bu nereye gidiyor ya?
Ben bilmem. İkna et. Bu seni vuracak gibi de bu arada.
Kanki. Kanki bir dur, bir şey diyeceğim kanki.
Dur kardeşim geçme.
Beni duyuyor mu? Bana bak bir. Bir bana bak. Beni duyuyorsan. Kanki.
<laughs> Arkadaşı mıymış?
Ol. Beni lootluyor bir de. Arkadaşı. Ya sizin gibi oyuncuların ben var ya. Neyse gitti, dört yüz T L gitti.
Aşkım aşkım bu son görevin. Bu görevi yaparsan üç yüz T L'yi alır yoluna bakarsın. Görevin yapamadığın görev olan dinozor bölgesine atlayıp yedi kill almak veya orayı temizlemek, ikisini de kabul edeceğim. Ama bunu yapamazsan bir tane de bonus görevim olacak. Bence bunu yap çünkü o bonus görevi çok zor olacak.
Bu sesinin modunun düşük olması alacağımı düşünmem mi reis ya? Büyük ihtimal kazanacağım değil mi?
E o modumun düşüklüğü sıcaklardan galiba. Çok sıcak burası biliyor musun reis?
Vallahi iki, dört görevde sıcak değil de ne oldu şimdi de sıcak oldu? Tabii parayı kaybedeceği için arkadaşlar sıcak bastı. Ben de adım Geblo'ysa ben bu aşağıyı temizleyeceğim. Reis ben o yedi kili de alacağım. on yedi kili de alacağım. üç yüz T L'yi de senin gözünün önünde çatır çutur yiyeceğim, görüntülü arayıp.
Aman ne para. Sanki üç bin T L ne yapılacak o kadar parayla?
Aa, dört kişi var lan. Aa.
Harbi az kişi atladı lan. Nasıl oldu?
Gelmeyin kardeşim, gelmeyin, bir şey yok burada. Görevi yapıp gideceğiz de. Aa. Kardeş o nereye kayboldu adam?
Bilmiyorum.
Oğlum nerede bu?
Adam baga girdi. Bırak onu.
Oğlum nerede bu? Allah'ım tövbe estağfurullah. Oğlum siz manyak mısınız?
Deliye bak.
Aşkım Allah için o adam nereye kayboldu?
O baga girdi. Büyük ihtimal yerin dibine girdi.
Bak hala gözükmüyor ha. Oğlum adam altında dolaşıyor şu an.
Tamam. Evet onu diyorum sana. Baga girdi. Onu sal.
La arkadaşlar adam şu an burada bir yerde, biliyor musunuz mu? Şaka mısın oğlum sen? Bak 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 bak. Lan dostum. Ya bu. Hop çok güzel bir headshot.
Çok iyisin. Çok iyi aldın.
Bu adam beni takip ediyor biliyor musun aşkım?
Sen ciddi misin?
La ciddiyim, altında şu an, ben nereye gidersem oraya.
Kilini çek bence. Kilini çektin mi?
Ya yedi kilo, yedi kilo almam gerekiyordu ya da burayı temizlemem.
Adama bak adama, sen de dolaş.
Aha.
Aha önünde.
Gel ulan buraya deve.
Bu tehlikeli.
Oğlum madem ateş ediyorsun niye kaçıyorsun ya? Ya niye bak bir D B S almış. Kafayı yersin ya. Ciddi söylüyorum arkadaşlar, kafayı.
Adam senle hala yürüyor.
Oğlum bu nerede?
Yerin dibinde.
Ayak izine bakın arkadaşlar. Sağ üstte benim nereye gidersem oraya geliyor. Ne yapıyor lan bu?
Pusucu.
Ya oğlum pusma. Seni var ya.
Ben demedim mi Victor Reis?
Kılıçtan geçiririm. Kılıçtan beni ayar etme. Kaldı son iki.
Bu arada
Aşkım ben bu adamı vuramazsam nasıl bölgeyi temizlemiş olacağım?
ben say gözümle gördüğüm için sayacağım hayatım. O bug'a girdi bildiğin çünkü.
Abi ilk defa böyle bir şey gördüm. Daha önce gören varsa yorumlara yazsın ya. E peki alan sonuna kadar bu adam gitse win alır. Oğlum sen kimsin? Sen ne yapıyorsun?
Aklım çıktı.
Bölgedeki oyuncu üç. Oğlum bu... Aha, adam indi tepeme.
Alt, alttaki dolaşıyor herhalde.
Oğlum ne oluyor?
Kafanı karıştırıyor.
Alttaki kafamı çal. Ya oğlum ben seni vurmadım mı? Ha? Bence vurmadım. Bir daha mı tava yemeye geliyorsun? Pala yemeye geliyorsun. Kaybol ulan kaybol deve.
Bu arada altı kill. Son bir kill.
Oğlum <laughs> sen nerede bu adam? Bak kafası gözüküyor kafası. Kafası gözüküyordu az önce.
Nasıl?
Vallahi kafası gözüküyordu. Bomba atayım bakayım pat patlayacak mı ya?
Adam bir de çıkıyormuş yukarı.
Baba bak gördün mü kafasını?
Aa gördüm gördüm. Lan adam çıkmaya çalışıyor.
Aa! Allah'ım! Vurdum adamı. Aşkım yemin ediyorum adamın kili bana geldi. Vallahi geldi billahi geldi aşkım. Bak yedi kilim var şu anda.
Nasıl yani? O? Kimi vurdu?
Ben o bombayı attım ya, bombayı öldü o adam.
Alttaki adam.
Evet vallahi de öldü alttaki adam.
Sen ciddi misin? Görev başarılı.
Vallahi nasıl oldu lan o? Arkadaşlar hem görev başarılı hem de yedi kili aldım.
Hem de çok değişik bir olay oldu.
Harbi değişik olaydı. Ama olsun üç yüz T L cebe indi.
Ulan var ya, adamı ayıp ettin ha. Adam seni yalnız bırakmadı. Maç boyunca arkanda takıldı.
Editör kardeşim bir orayı ağır çekimde göstersen çok ince bir şekilde dumanı çıktı ya yukarı. Harbi nasıl oldu lan o kili?
Bir de kafasını çıkartmaya çalışıyor ya, orada da çok komikti.
Neyse aşkım fazla lafa söze gerek yok. üç yüz T L mi alabilir miyim? Bu arada lobiye de gel, insanlar seni de bir görsün. Bir selam ver insanlara.
Tabii ki de geliyorum.
Hiç üzülmemiş gibisin ha.
Niye üzüleyim hayatım? Bir şeyler dedim, yaptın. Ben de vereceğim. Bu ne ki?
Mecbur.
Daha büyükleri.
Ben de sana görev vereceğim.
Ben bir de korkuyorum biliyor musun? Sana büyük bir şey yaptırmaya, bana yaptığın son kışkırtmadan sonra.
<laughs> Tamam lafı fazla uzatmıyorum.
O yüzden ben artık bir şey <laughs> Tamam, yolluyorum hemen.
Alayım üç yüz liraya hamburger sipariş edeceğim hadi. E hamburger söylemesem mi? Ya da aşağıda kafeye giderim. Kafelerde çay kahve bir şeyler içerim ya.
Ama abartma.
Yolladın mı aşkım?
Abartma. Bence sen git. Bence sen git yoğurt al, yüzüne yoğurt sür. Yanmışsın hayatım.
Harbiden ya.
Attım aşkım aşkım.
Bakıyoruz arkadaşlar. Ha yukarıdan bildirim geldi. Zınk hesabınızda fest olarak üç yüz T L yollandı. Thank you aşkım aşkım. Evet arkadaşlar.
Yeni görevlerde. Bu arada bunu sen bana yapsan nasıl olur, ben onu da merak ettim.
Ben de yaptıracağım. Rahat olun kankiler. Sıkıntı yok.
Ama benim görevlerim daha kolay olmalı. Çünkü sen e-sporcusun, ben e-sporcu değilim.
Neyse kankiler, daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoya ne yapsınlar aşkım?
Like atın, kanalımıza abone olun, bildirimleri de açın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz kankiler.